Oğlum Murat'ın çantama bir şeyler koyduğunu fark etmemişim gibi davrandım. Sanki hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek uzaklaştı benden. Ama arkasını döner dönmez, sessizce aldım o paketi ve onun çekmecesine yerleştirdim. Yarım saat sonra kapıya gelen polisler, hayatımı sonsuza dek değiştirecek olaylar zincirini başlattı. Mutfak masasına vurduğu yumruk, tuz kavanozunun devrilmesine neden oldu. Beyaz tanecikler masaya saçılırken, elimdeki çatal havada asılı kaldı. Köfte lokması hala çatalın ucundaydı. "Baba, bu ayda üç bin liraya ihtiyacımız var," dedi Murat. Sözleri, masaya vurduğu yumruktan daha sert çarpmıştı kulaklarıma. Çatalı yavaşça tabağa bıraktım. Porselen tabakta çıkan ses, mutfağın sessizliğinde yankılandı. Karşımda oturan gelini Elif, parmağındaki alyansı döndürüp duruyordu. Gözlerinin altındaki makyaj dağılmıştı. Yemekten önce ağlamış olmalıydı. "Yeter artık," dedim beklenenden sert bir tonla. otuz iki yaşındasın Murat. Artık karını kendin geçindirmeyi öğrenmelisin. Ayağa kalktı, yüzü kıpkırmızı olmuştu. Öfke mi yoksa çaresizlik mi, ayırt etmek zordu oğlumda. Arkasındaki buzdolabının mırıltısı, aramızdaki gerginliğini daha da artırıyordu. "Bencil davranıyorsun," dedi Murat, sesi çatlayarak. "Annem olsaydı bizi anlardı. O yardım ederdi." Sevda'nın adının anılması, fiziksel bir darbe gibi geldi. Çenemi sıktım, ellerim istemsizce yumruk oldu. Elif'in sessiz hıçkırıkları başladı. Yüzüne bastırdığı peçeteyle sesini boğmaya çalışıyordu. Tabağımdaki fasulye soğumuş, tereyağlı sosu katılaşmıştı. Sandalyemi geriye ittim. Linolyum zeminde çıkan gıcırtı Elif'i irkiltmişti. Tavandaki ışık yüzlerimize sert gölgeler düşürüyor. Bu aile yemeğini sorguya benzetiyordu. "Sadece bu ay içinde bin beş yüz lira verdim," dedim yavaşça ayağa kalkarken. "Ondan önce düğün salonu, kullanmadığınız ev deposu, Elif'in hastane faturaları." "Baba, lütfen." "Hayır." Masadan, ikisinden de uzaklaştım. Soğuyan köftenin kokusu, havadaki gerginlikle karışmıştı. Artık bu durumu desteklemeyeceğim. Murat'ın nefesi hızlanmıştı. Elif ağlamayı bırakmış ama gözlerini tabağından ayırmıyordu. Sanki porselen desenleri tüm sorunlarımızı çözebilirmiş gibi. Mutfak kapısına doğru yürüdüm, arkama bakmadan. Adımlarım her zamankinden ağır geliyordu. Arkamda Elif'in Murat'a fısıldadığını duydum. Ne dediğini anlayamasam da tonu yeterince açıktı. Ahşap merdivenler ağırlığım altında gıcırdadı. Her basamak beni bir başka başarısız aile yemeğinden, bir başka kopmuş bağdan uzaklaştırıyordu. Aşağıdan sesler yükseliyordu.
Murat'ın öfkesi, Elif'in gözyaşları, evimizin müziği haline gelen bu işlevsizlik senfonisi. Yatak odamın kapısından sızan ışık dışında karanlık olan koridorda ilerledim. İçeride, komodinin üzerinde Sevda'nın fotoğrafı bekliyordu. Ailemizin hala bir anlam ifade ettiği zamandan kalma, donmuş bir an. Yatak odasının kapısını arkamdan kapattım ve yatağın kenarına ağır ağır oturdum. otuz yıllık kullanımdan sonra yaylar protesto ediyordu. Sevda'nın tarafı hala dokunulmamıştı. Yastıklar dört yıl önce bıraktığı gibi duruyordu. Ellerim hafifçe titriyordu. Korkudan değil, yorgunluktan. Aynı savaşı tekrar tekrar verip, hiç yol alamamanın getirdiği kemiklere işleyen yorgunluktan. Komodinin üzerindeki fotoğrafta Sevda mavi elbisesiyle görünüyordu. yirmi beşinci evlilik yıldönümümüzde Boğaz'da yaptığımız gezide giymişti o elbiseyi. Gülümsemesi parlak ve samimiydi. Çerçeveyi aldım, başparmağımla yüzünü okşadım. Cam, başucu lambasının ışığında ılıktı. O bizi anlardı demişti Murat. Belki de haklıydı. Sevda herkeste en iyiyi görürdü, özellikle oğlumuzda. Ama o da sonuçlara inanırdı. Bir şeyler öğretmeye, desteklemek yerine eğitmeye inanırdı. İki yıl önce, düğün salonu deposu için klasik motosikletimi satmıştım. bin dokuz yüz seksen beş model bir Kawasaki'ydi. Sevda öldükten sonra kendim restore etmiştim. Gurur kaynağımdı. Aşk için, aile için yaptığımı söylemiştim kendime. Ama Murat çek bozdurulmadan önce bile balayı masraflarını soruyordu. Zar zor teşekkür etmişti. on sekiz ay sonra ev deposu geldi. Alaska'ya planladığım balık tutma gezisini iptal ettim. Emeklilikten beri biriktirdiğim para, hiç taşınmadıkları bir daire için ev sahibine gitti. Koşullar değişti demişlerdi. altı ay önce Elif'in hastane faturaları çıktı. elli dokuz yaşında, sırtım inşaat sahalarından inliyorken fazla mesai yaptım. Her fazladan kazandığım kuruş, sonunda stresten kaynaklanan migren teşhisi konan testlere gitti. Komodinin çekmecesini açtım. İçinde son iki yılda Murat'ın bana imzalattığı kredi belgeleri duruyordu. Kişisel krediler, kredi kartı başvuruları, acil durum fonu çekimleri. Her birinde benim imzam vardı. Babalık zaafının anlarında atılmış. elli üç bin lira. Sevda'nın cenazesinden beri oğlumun acil durumlarının bana maliyeti buydu. Emekliliğimi güvence altına alması gereken elli üç bin lira, onun sorumsuzluğunu finanse etmişti. Sevda'nın parfüm şişesi hala tuvalet masasında duruyordu.
Neredeyse boş ama açık. Bazen sadece hatırlamak için açıyordum. Bu gece koku suçlayıcı geldi, teselli edici değil. Aynadaki yansımama baktım. Yorgun gözler, grileşen saçlar, taşımaması gereken yükleri taşımaktan çökmüş omuzlar. Ne zaman bu adam olmuştum? Sevgi ne zaman finansal kurtarmayla eş anlamlı hale gelmişti? Sevda'nın son sözleri sessiz odada yankılandı. Kendi kanatlarıyla uçmasını öğret Kemal. Sonsuza kadar gölgemizde yaşamasına izin verme. Çekmeceyi sertçe kapattım. Kredi belgeleri ahşap panelin arkasında, başarısızlıklarımın kanıtları gibi kayboldu. Aşağıda sesleri alçalmış, telaşlı fısıltılara dönüşmüştü. Murat'ın tonu yalvarır gibiydi artık, talep eden değil. Elif'in cevapları kısa patlamalar halinde geliyordu. Sanki talimat veriyormuş gibi. Ertesi sabah kahve makinesi tanıdık şarkısını mırıldanıyordu. Cam sürahiden yükselen buhar, kilisedeki tütsü gibi kıvrılıyordu. Gece yarısından beri uyanıktım. Sabahın erken ışığında mutfak farklı görünüyordu. Daha temiz, sanki karanlık dünkü çatışmayı yıkayıp götürmüş gibi. Lavabonun başında durmuş, garaj atölyemden hafif talaş kokan kot pantolon ve flanel gömlekle pencereden dışarı bakıyordum. Merdivenlerdeki ayak sesleri Murat'ın gelişini haber verdi. Saat yedi buçukta kapıda belirdi. Buruşuk tişörtü bover şortunun üzerine sarkıyordu. Saçları garip açılarda dikleşmişti, gözlerinin altında koyu halkalar vardı. Kahve taze dedim dönmeden. Sesim normal, kontrollüydü. Teşekkürler diye mırıldandı. Bir fincan alırken elleri hafifçe titriyordu. Seramik kahve makinesine çarptı. Elif iki dakika sonra girdi. Bornozunu sıkıca sarmıştı küçük bedenine. Saçları dağınıktı, gözlerinin altında dünkü makyaj bulaşmıştı. Yine ağlamıştı. Ya da hiç durmamıştı. Günaydın dedi tereddütlü, umutlu bir tonla, sanki doğru kelimeler dünkü hasarı onarabilirmiş gibi. Başımı salladım konuşmadan. Sessizlik aramızda bir uçurum gibi uzandı. Sadece kahve makinesinin son tıslaması ve uzaktan gelen gazete dağıtım kamyonunun gümbürtüsüyle bölündü. Dünkü bulaşıkları mekanik hareketlerle yıkadım. Tabak, durulama, sabun, ovma. Su neredeyse çok sıcaktı ama cildimde hafif yanmayı memnuniyetle karşıladım. Berraklık gibi hissettiriyordu. Arkamda Murat titrek ellerle kahve dolduruyordu. Sıvı hafifçe sıçradı. Damlalar tezgaha minik darbelerle düştü. Elif kızarmış ekmek yapmaya çalıştı ama kısa sürede yanık kokusu mutfağı doldurdu. Lavabonun üzerinde yanmış yüzeyi kazıdı. Kül gibi siyah kırıntılar döküldü. Bugün dışarı çıkıyorum dedi Murat. Sesi daha ben cevap vermeden savunmacıydı. İş görüşmeleri.
Lavabondan döndüm, sonunda gözlerine baktım. Hemen kaçırdı bakışlarını, kahve fincanına odaklandı. Ev anahtarını al dedim sessizce. İma havada asılı kaldı. Geri dönmeyebilirdi. Ya da döndüğünde ben burada olmayabilirdim. Murat'ın yüzü kızardı ama itiraz etmedi. Pencereden içeri süzülen sabah güneşi, aramızda dans eden toz taneciklerini aydınlattı. Her şey askıda, bekliyordu. Akşam eve döndüğümde Murat heyecanla ayağa fırladı. Yüzü neredeyse çılgın bir coşkuyla parlıyordu. Baba, dün için özür dilerim. Teknopark'ta işe girdim. Sözleri beklenmedik bir yumruk gibi geldi. Elimi kapıya dayadım. Aniden dengesizleşen ellerim titriyordu. Gerçekten mi? Harika oğlum dedim. Sesimdeki umut beni bile şaşırttı. Elif köşedeki koltuktan teatral alkışlar yaptı. Makyajı mükemmeldi. Dün ağlayan biri için fazla mükemmel. Yüzündeki parlak gülümseme gözlerine ulaşmıyordu. Öğleden sonra aradılar, dedi sanki bir yarışma sunuyormuş gibi. Kıdemli yazılım uzmanı pozisyonu. Ne zaman başlıyorsun? Pazartesi. Hemen istiyorlar beni. Cevap fazla hızlı gelmişti, sanki prova edilmiş gibi. Sesi normalden biraz tizdi. Maaş nasıl? Diye sordum koltuğuma yerleşirken. Başlangıç on beş bin. Artı yan haklar, sağlık sigortası, özel emeklilik. Doğru cevaplardı bunlar. Gerçek bir işverenin vereceği detaylar. Peki neden mühendis beynim tutarsızlıkları kataloglamaya devam ediyordu? Mangal yakmayı teklif ettim, kutlama için. Murat'ın yüzü aydınlandı. Bu sefer gerçek mutluluk gibiydi. Arka bahçeye çıktım mangalı hazırlamaya. Murat yukarı çıkmıştı bir şeyler almaya. Mutfak penceresinden içeriği görebiliyordum. İşte o zaman gördüm onu. Murat kapının yanında durmuş, lacivert iş çantamın üzerine eğilmişti. Hareketleri hızlı, gizliydi. Etrafına bakındıktan sonra fermuarı açtı. Cebinden koyu renkli kağıda sarılı küçük bir şey çıkardı. Çantamın içine, iş eldivenleriyle metre arasına yerleştirdi. Mangalın dumanı etrafımı sardı. Midem düştü. Murat çantama ne saklamıştı? Arka kapı gıcırdayarak açıldı. Baba, kömürler nasıl? Diye seslendi Murat. Sesi yine o yapay neşeyle doluydu. Neredeyse hazır dedim dönmeden. İçeri girdim bahane bulup. Murat banyoya girmişti, su boruları inliyordu. Hızla çantama yöneldim. Fermuarı sessizce açtım. İçeride, koyu kağıda sarılı paketi buldum. Açtığımda nefesim kesildi. Bir pırlanta yüzük. Devasa merkez taş, etrafında küçük pırlantalar, platin görünümlü. Işıkta göz kamaştırıcı prizmalar saçıyordu.
Bu sahte takı değildi. Ağırlığı bile gerçek olduğunu söylüyordu. En az otuz, belki kırk bin lira. Murat bu kadar değerli bir şeyi nereden bulmuştu? Neden çantama saklamıştı? Ne planlıyordu? Yukarıda su kesildi. Murat'ın ayak sesleri yaklaşıyordu. İçgüdüsel bir hareketle yüzüğü cebime attım. Kağıdı çantaya geri koydum ve fermuarı kapattım. Murat aşağı inerken ben mutfağa geçmiştim bile. Yüzük cebimde kurşun gibi ağırdı. İhanet kanıtı. Sessizce üst kata çıktım. Murat'ın odasına girdim. Orta çekmeceyi açtım, çorapların arasına yüzüğü yerleştirdim. Eğer Murat benim çantama izinsiz bir şeyler koyabiliyorsa, ben de aynısını yapabilirdim. Bahçeye döndüğümde birden kapı zilleri çalmaya başladı. Polis arabaları gelmişti. Murat'ın yüzü bir anda değişti. Sahte şaşkınlıktan heyecanlı beklentiye dönüştü. Üç üniformalı polis arka bahçeye girdi. Başlarındaki kadın polis ciddi görünüyordu. Polis, kimse kımıldamasın. Murat hemen beni işaret etti. Komiser hanım, işte o yüzüğü çantasında gördüm. Ne saçmalığı, dedim kekeleyerek. Hangi yüzük? Komiser çantamı kontrol etti. Boştu tabii ki. Murat'ın kendinden emin ifadesi çatlamaya başladı. Çantasında olmalı. Koyduğunu gördüm. Belki de oğlunuzun çekmecesine bakmalısınız, dedim sessizce. Murat panikle döndü. Ne? Neden? Bu saçmalık. Komiser yukarı çıktı. Murat'ın çekmecesinde yüzüğü buldu. Kendi parmak izleri kağıt üzerindeydi. Murat Harlan, yanlış ihbar ve çalıntı mal bulundurmaktan tutuklusunuz. Murat kelepçelenirken itirafı havada asılı kaldı. O yüzüğü ben koydum çantasına. Polis arabası uzaklaşırken evde tek başıma kaldım. otuz yıllık babalık, kelepçeler ve suçlamalarla son bulmuştu. Üç hafta sonra mahkeme salonundaydım. Murat turuncu mahkum kıyafetiyle oturuyordu. Gözlerimiz buluştuğunda artık kendinden emin değil, çaresizdi. Kuyumcudan alınan güvenlik kamerası görüntüleri Murat'ın hırsızlığını net şekilde gösteriyordu. Sözde iş görüşmesiyle zaman çakışıyordu. Hakim beş yıl hapis cezası verdi. Murat götürülürken bana son bir bakış attı ama karşılık vermedim. Elif'e iki yıl denetimli serbestlik ve otuz gün içinde evi terk etme şartı verildi. Eve dönerken Elif yalvardı. Kemal amca, nereye gideceğim? Param yok, ailem yok. Düşünecektin bunları bana ihanet etmeden önce, dedim sakin bir sesle. Seçimler yaptın Elif. Kötü seçimler.
Emlakçı geldi, evdeki son evrakları imzaladık. İzmir'de küçük bir daire tutmuştum. Deniz manzaralı, tek kişilik. Komşum Cemal vedalaşmaya geldi. Eski polis olan Cemal ihaneti anlardı. Altı ay içinde ziyarete gel dedim. Telefonu açacağına söz ver dedi. İyileşmenin mesafe gerektirdiğini ama izolasyon gerektirmediğini bilerek. Kamyonet eşyalarımı alıp gitti. Ben de pikabımla arkasından yola çıktım. Dikiz aynasından geriye baktığımda Elif kaldırımda duruyordu. İzmir'e doğru yol alırken pencereyi açtım. altmış bir yaşında baştan başlıyordum. Aile bağları yok, kimseye finansal yükümlülük yok, kendi iyiliğimi öncelediğim için suçluluk yok. Arkamda otuz yıllık aile sadakati kalmıştı. Önümde ise kalan zamanımla ne inşa etmeyi seçersem o vardı. Ve ilk kez yıllardır bu yeterliydi.